Abi dün yayında ne olmuş sana öyle? Ne olmuş? House Flipper var mı bugün? Oynarım oynarım. Abi kızma da ayın ikisi de daha iyi olmaz mı? Ya oğlum niye kızayım? <laughs> Sonra da kızan adam oluyorum. <laughs> Delirteceğim. Mına. <laughs> Selam. Abi kafayı yiyorum artık, şey anladık artık Tukan abi Eightborn TV Tukan abi bazen tahammülsüzden gereksiz geriliyor ben. Ha, hiç, geldi bilir kişi geldi amına koyayım. En ufak mesajda toksiklik seziyor ama karşıdaki adamın o yazıyı ne samimiyetle ve ne tarz bir ses sonra yazdığını bilmiyor. Allah Allah. İlla anormal insan vardır. Herkes normal olacak diye bir şey yok ama bazen bakıyorum normal mesajda abi yanlış yapıyorsun öyle değil abi gibi mesajı okuduğunda hemen savunma moduna geçiyor. Bu da tabii sabrını iyi fark etmişsin. O kadar sene geçmiş normalde bir de yaşlandı abi eskisi kadar dinç değil, alıngan tarafı ağır basmaya. Hiç alakası yok. Bu sizin götünüzden attığınız elementler arkadaşlar. Bak şöyle düşün. Günde bir tane tokat yersen yıkılmazsın ama günde 1000 tane tokat atıyorlarsa artık yanakların taşaklarınla kavuşur. Öyle düşüneceksin bunu. Bir de sinirlenince daha ponçik oluyor. Bu şey işte bu arkadaş. Aslında ben sinirlenince hoşuna gidenlerden. Tukan abi mikrofonu vurdum. Bakayım bugün chill bir yayın yapacağım. Video izleyeceğiz. Aa pleb günü kapatın. Abonelik modu toksik yapmayın. Donate monate atmayın. Chill chill chill. <laughs> Herkes kafayı yiyor. Dün chat yüzünden çok sinirliydi ya. Chat ortalığı çok karıştırıyor. Vallahi ya dün bir şey vardı millette. O şeyin durumu. İzlediğimiz uçak videosu hepimizi bence derine, beni çok derinden etkiledi. Mala bağladım yani, yalan yok. O yüzden ayarım kaçtı o videodan sonra. Üstüne bir de Road 96'ya girince ne oldu baba? Millet siyaset şakaları yapmaya başladı. Chat'te oyunla ilgili hiçbir şey yok. Sadece birileri bir şeyler yazıyor. Üstüne bir de o gelince benim nevrim döndü amına koyayım en sonunda. Adam kendi halinde bir şeyler deniyor. Chat araya girerek abi olmadı abi yanlış yapıyorum falan diyorlar. Abi adam sanki dün başladı oyuna, yıllardır oynuyor. Kaç saatin emeğini verdi. Bir de sub mode. Pleblerden daha beter dün akşam chat. Birileri de abi sub modu alsana diyor. Tukan abi de zaten sub modu diyordu. <laughs> Yok onu taşağına yazanlar var. Ben onu fark ediyorum. Toksiklik bulaşıcı arkadaşlar. Ben şeyi bilmiyor muyum sanki hani toksiklere kızdığımda laf attığım zaman chat daha da toksikleşiyor yani. Bu resmen tepki meselesi yani. Trollüyor adam. Sen sorunu görmezden geldikçe sorun aslında kaybolmaya başlıyor ama ben dayanamıyorum. Hiçbir zaman da dayanamadım bu arada. Bu son zamanlarda olan bir şey değil. Yaşlandığımdan falan değil. 5 sene önce de böyleydim. Abi uçan talamoro desktop bro. Yazık lan şu adama vallahi. Amına koyduğunuz adamın ya. Gözlerin altı falan çöktü. <laughs> Kaç yaşındasın? 27.